Sadeleşiyoruz. Ben bu sadeleşme serisini aslında geçen sene başlatmıştım. O kadar fazla erteledim ki bu odaya girmeyi. Sonrasında da böyle okullar tatili oldu, yaz geldi falan fıstık derken kaldı. Birkaç haftadır da yine erteliyorum. Hani böyle hepinizin evinde bence vardır. Bir böyle hani angarya gibi kullandığınız e, ya bir dolap. <laughs> Yani bu tarz bir şey oluyor evde ve hani gerekli gereksiz her şeyi oraya koyuyorsunuz. Bir gün kullanırım. Bir gün buradan alırım veya böyle hani gerekli evraklar vardır, kağıtlar vardır. Ee, ya da böyle lazım olur mu acaba bir gün dediğiniz, belki bu lazım olur dediğiniz bir şeyin işte kutusu. Böyle hani bu tarz şeylere ya bir dolaba ya işte böyle boş bir odası, hani küçük, daha küçük bir boş odası falan olan her evde olduğunu düşünüyorum. <laughs> Var mı sizde de? Böyle evimin bir çıkıntısı var. Oraya da böyle tam sığacak T V ünitemin uzantısı olan dolap oraya tam girmişti biz buraya taşındığımızda ve onu oraya koydum. Böyle elime geçen bir gün lazım olur deyip kaldırdı. Mesela süs eşyaları, işte bazısını kullanıyorum ama bunu da sonrasında işte değiştirmeli kullanıyorum. Orada duruyor. Mila'nın <laughs> okulda yaptığı etkinlikler, dört yaşından beri kıyamadıkları, ilaçların bazıları falan hep orada. Ve e, ben böyle ıncık cıncık şeylerle düzenlemek falan böyle hiç hiç sevmediğim bir şey. Yani düzeni seviyorum. Düzenli olmayı da seviyorum ama böyle karışmış bir yer ve e, böyle çok ıncık cıncık varsa ben bunalıyorum. <laughs> Böyle böyle erteledim arkadaşlar ve bugün o dolaba girmeye karar verdim. Dolabım böyle raf raf o dolap ve en üst katı özellikle böyle çok karışık ve e, çok e, ıncık cıncıklı. Hazırsanız başlıyoruz. Kulaklığımı takıyorum ve o dolaba giriyorum.
Tekrar selamlar, ben geldim. Dolaptan çıkanlar. Böyle kağıt vesaire de var ama benim bir gün kullanırım deyip tuttuğum vazgeçtiklerim de var. Bunları da göstereceğim. Hepsini göstereceğim. Çöp saydığım kağıtlar dışında vazgeçtiklerimi göstereceğim. Az önce de bahsetmiştim size, ıncık cincik şeyleri beni bunaltıyor. Yapabildiğim kadar yaptım. Buraya düzenleyici almam gerekiyor bence. Böyle düzenleyici kutular alıp kutu kutu koymam gerekiyor. Çünkü çok fazla resim var. Mesela albüm alabilirim. Bir tane daha albümlerin içine resimleri koyabilirim. Ben şöyle kare kare küçük fotoğraflar çıkartmışım. Onlar için özel bir albüm var mı? Bir fikriniz var mı? Varsa bana yazabilirsiniz. Onlardan da çok fazla vardı. Böyle hani diğer fotoğraflarla toplayıp bir köşeye. Pilleri falan böyle bir kutum vardı benim, saklama kabı gibi. Onun içerisine koydum. Oraya böyle düzenleme kapları alıp tekrardan bir düzenleyeceğim. En azından şunu yapabildim. Çıkaracaklarımı çıkarttım orada. Şu anda gerçekten gerekli olanlar ve böyle gerçekten kıyamadığım anısı olan şeyler duruyor orada. Neyse. Başlıyoruz. Şöyle bir plaket. Mila bunu çok seviyordu. Bu şarkıyı. Zeynep Bastık'ta Mustafa Sandal'ın. Bunu atıyorum. Yani çok bir anısı yok. Mila küçükken çok seviyordu ve bunu bize göndermişlerdi. Böyle bir adet kap. Eski telefonumdan kalma. Mila'nın bazı etkinlikleri, kremlerim. Oraya neden koymuşum bilmiyorum. Şu nasırım. Bunu çok kullandım bu arada. Gerçekten bence hakkını vererek kullandığımı düşünüyorum bunu. Artık kullanmama kararı aldım ve bu da gidiyor. Bunu da üzerine koyardım. Öyle kullanırdım. Hatta bir de ayna vardı bunun üzerinde ve bu vardı. Bu böyle salonumda şu ikiliyi çok fazla kullandım ama artık kullanmıyorum ve uzun zamandır orada durduğu için veda ediyorum. Açlar varmış. Yatları. Şöyle bir şey var. Ay. Bunu bile görmeden <laughs> vedalaşmak istiyorum. Aslında anısı olan bir şey bu ama sürekli parçalanıyor. Sürekli parçalandığı için de yine çıktı. Ben bunu böyle kaldırmıştım yani sırf anısı var. Ya dört yaş okulunda yapmıştı. Bunu sonrasında işte boyadı falan. Işıklı da bu arada çalışıyordu. Ama dediğim gibi böyle sürekli parçalanıyor, sürekli dağılıyor. Çok dekoratif olarak da kullanamıyorum. Anısı var diye saklıyordum ama artık saklamak istemiyorum, gidiyor. Ay şu an kendimi çöp karıştırıyor gibi <laughs> hissettim. Bir tane daha telefon kılıfım var. Bu da gidiyor. Telefon kılıflarını da hep şu yönden saklamıştım. Birisine veririm. Yan olmasın, atmayayım falan gibisinden ama üç dört yıl oldu belki de hala durduğuna göre bu saatten sonra da iPhone on birde kullanan belki de kalmamıştır. O yüzden artık gitsin diye düşünüyorum. Şöyle bir gözlüğüm vardı. Bunu da beğeniyordum. Böyle beğenerek almıştım ama bence çok çirkin. Çok çirkin buluyorum. Nasıl beğenmişim bilmiyorum. Çaldıkça eskiden yaptığınız şeylere çokça şaşırıyorsunuz. Yani orada olduğunu bile unutmuşum ben bunun. Tabii ki de gidiyor.
Yine yine anısı var diye sakladığım bir şey ama gerçekten artık evimi ciddi anlamda sadeleştirmek istiyorum. Sırf böyle anısı var diye sakladıklarım üzerime üzerime gelir oldu artık. Şöyle bunun içerisinde böyle kumlar falan vardı galiba, Mila bununla oynamış. Canım babam yazıyor. Şöyle bir şişe. Mila'ya hamileydim ve ilk babalar gününde bunu Rıza'ya hediye almıştım. Böyle canım babam diye. Bu yüzden anısı olduğu için duruyor. Şimdi e, derseniz ki Müge atma bunu, değerlendirirsin, bir şeyler yaparsın. Yani Mila altı yaşında, altı senedir değerlendirmemişim. Bu saatten sonra da değerlendireceğimi düşünmüyorum. Fakat şimdi bunu söylerken bir şey böyle canlandı. Bunun içerisine böyle deniz kabukları atıp hala kullanılabilir gibi. Yalnız kendi kendimi nasıl vazgeçirebilirim böyle? Şu an bir kez daha düşüneyim. Ay bakar mısınız fiyatına? beş T L'ymiş. beş T L'ye almışım bunu. İnanılır gibi değil. Şu an beş T L'ye çikolata bile yok. beş T L fiyatı bile kalmış. Bu arada Mila'nın da deniz kabukları var evde. Şöyle bir şey varmış bu da. Araba kokusu herhalde. Yani çok iyi kokmuyor ama çok kötü de kokmuyor. Ama bence bitmiştir bunun kokusu diye düşünüp attım. Evet, başka elle tutulur size gösterebileceğim bir şey yok. Geri kalan işte kağıttır, gereksiz kağıtlardır, ilaçlar var, açılmış ilaçlar var. Bu şekilde sonunda oturma odamda da sadeleşiyorum videosunu çekebildiğim için gerçekten mutluyum. Bu seri için tekrardan bir kıyafetlerim üzerinden sadeleşiyoruz bu sene de yapabiliriz. Çünkü yine bir şeyler aldım ve artık geçen yılki giymek istediklerimi, geçen yıl böyle severek giydiklerimi bu sene giymek istemediklerim var içerisinde. O yüzden bence yatak odasında da sadeleşelim. Çekeyim mi tekrar bir video yoksa çekmeden <laughs> kendi kendime sadeleşeyim mi? Bana yorum yapın. Eğer çekmemi istiyorsanız hem gösteririm neler e, gidecekleri de uygulamaya koyacağım. Öyle bir şey yaparız ama benimle paylaşmanız lazım. Bunu paylaşın. En kısa zamanda çünkü e, orada da dolabımda da bir sadeleşmek istiyorum. Sizden ufak bir ricam olacak bu videonun içerisinde. Bu videoyu izledikten sonra lütfen siz de sadeleşmek istediğiniz bir odanızı seçin. İşte uzun zamandır ertelediğiniz benim gibi. Böyle uğraşmak istemediğiniz ama böyle erteledikçe de üzerinize gelen aslında size fark etmeden bir yük olan bir odanızı ya da bir dolabınızı ya da bir çekmecenizi, ufacık bir şey yani komodininizin bir çekmecesinde sadeleşin lütfen. Onları bir çıkartın, bir temizleyin. Sonra tekrardan bir düşünün, ben bunu kullanıyor muyum yoksa ım, saklamak için mi saklıyorum gibisinden bir düşünün. Ve inanın böyle bir şeylerden vazgeçince hem yenilerine yer açmış oluyorsunuz rahatlıkla. Tabii ferahlıyorsunuz. Hem de yeni eşyalara yer açmış oluyorsunuz böylelikle. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.